Nesrin,
Hı.
sana bir hediyem var.
Bana en güzel hediye sensin.
Benim için de öyle. Gerçekten. Ama bu sana hediye almayacağım anlamına gelmiyor. Öyle değil mi?
Çok güzel. Ama ben bunu kabul edemem. Yani bu çok pahalı.
Nesrin, pahalı bir şey değil bu.
Kerim lütfen. Ya zaten evde takamam. Annemden de saklamak zorunda kalırım. O yüzden lütfen bir daha bana böyle şeyler alma.
Ama bir gün mutlaka takacağın günler olacak Nesrin. Bunu biliyorsun değil mi?
Hayırdır?
Hayırdır Akif?
Oğlum ne sırıtıp duruyor karşımda?
Seninle evlenmek isteyen biri var.
Kim?
Senin komşu yok mu Leyla?
Ee?
O benim hanıma söylemiş. Hanım da sana çıtlatmamı istedi.
Ya yürü git ya. Kaç yaşında kadın?
Sen ne yaşıt be? Hem evi de var. Çocuklarına da iyi bakar.
Ya başlarım şimdi çoluğuna çocuğuna ha. Tövbe estağfurullah. Allah Allah.
Oğlum ben yapardım alışverişi.
Akşama misafirim gelecek anne. O yüzden ben bir şeyler alayım dedim.
Ha, kim gelecek? Oğlum kim gelecek söylesene.
Sen tanımazsın ya. Öyle arkadaşım işte. Bu arada sen gece evde olmasın olur mu?
Nereye gideyim oğlum?
Ya güzel annem git Nur teyzeye, hem kadın da yalnız. Mutlu olur seni görünce ha? Olur mu güzel annem?
İyi iyi tamam hadi.
İyi hadi.
Bakayım ne varsın.
Ne? Size mi geleyim? Ya Cüneyt sen delirdin mi? Annem beni görürse eğer.
Ya Nesrin bana güven lütfen, gel hadi.
Ay ama Cüneyt.
Nesrin. Ya gel işte hadi, seni bekliyorum, olmaz mı?
Of ama ya.
Ya bir şey sorma işte. Buraya gelme konusunda da endişelenme lütfen hadi.
Üf, iyi tamam. Tamam geleceğim.
Tamam beklerim.
Hadi.
Allah'ım ya Rabbim ya bu çocuk beni niye rahat bırakmıyor ya? Neden ben ya neden?
Nesrin gelmeden her şeyi halletmem lazım.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.